Bizi buraya gönderen kimdi? O otobüs durağında bir tane şeyle karşılaştık ya. Android'le. O gönderdi bizi buraya. Gene geldik şıllığın mekanına. Ulan bu da bizi sıfırlamak istemez inşallah be. Hem de ne kahpe. Belki de onu da kandırdılar, şimdi bir şey diyemiyorum. Ya da onu bizi buraya göndermesi için programlamış da olabilir bu pezevenk. Nerede bu aman da aman? Nerede bu kaşar? Ha, burada. Ne haber?
Hello, Amanda.
Connor, I've been expecting you. Would you mind a little walk?
Olmaz. Allah. Bu ne garip mekan ya. Yukarıda mı Android acaba?
That deviant seemed to be an intriguing case. Pity you didn't manage to capture it.
Vallahi bir tık öyle oldu ya.
I agree. I may not be suited for this investigation. Maybe you should consider replacing me.
Did you manage to learn anything?
The walls of the apartment were covered with drawings of labyrinths and other symbols.
Buna bir şey de anlatmak istemiyorum aslında ya.
Like the other deviants, it seemed obsessed with RA9.
What else?
Gerçi ama bilir ki ne olduğunu.
It was fascinated by birds. We've seen deviants interested in other life forms, like insects or pets. But nothing like this.
You came very close to capturing that deviant.
Hı hı.
How is your relationship with the lieutenant developing?
Hayatını kurtardım.
He seemed grateful that I saved his life on the roof. He didn't say anything, but he expressed it in his own way.
We don't have much time. Deviancy continues to spread. It's only a matter of time before the media finds out about it. We need to stop this, whatever it takes.
I will solve this investigation, Amanda. I won't disappoint you.
Aynen aynen, orada kurtarmasaydım çeker vururdu beni vallahi.
A new case just came in. Find Anderson.
And investigate it.
Da bence biraz daha hızlı davransam onu yakalamadan ben o aykırıyı yakalayabilirdim. Çünkü çok hata yaptım kovalarken. Biraz vakit kaybettik orada. Olsun, böylesi daha iyi oldu. Arkadaş olduk Anderson'la. Kankayız artık.
You have reached your destination. Thank you for traveling with Detroit Taxis. We look forward to seeing you again soon.
Ne demek canım? Hank.
Lieutenant Anderson! Anybody home?
Lan nasıl zil sesleri ya? Az bas lan. Bırak lan. Ben o kadar demedim. Ne oldu lan bu içti öldü mü? Yani köpek o. İçmekten öldü mü? Ne yaptı bu ya? Yoksa arabada uyuyan mı kaldı? Gerçi ışıklar yanıyor. Gerçi ışıklar da hiç kapatmıyor olabilir bu. <coughs> Ya çok yavaş kanır. Hiçbir şey gözükmüyor ki. Hayır, benim zilimi biri öyle çalsa vallahi çıkar döverim ya. Öyle zil mi çalınır hayvan? Ana yatıyor lan adam. Hank.
Lieutenant Anderson!
Öldün mü lan? Ölme lan. Daha yeni arkadaş oldum, ölme. Vallahi döverim ha.
Easy, Sumo.
Hello.
I'm your friend. <laughs> See?
Bak adını da biliyoruz.
I know your name. I'm here to save your owner.
Adam yatıyor orada, gittin yemek yiyorsun ya. Ne biçim köpeksin sen? Başında havlaman gerekmiyor mu senin ya? La Hank. La Hank. <coughs> İçmiş gene ya. Alkolik ya. Hep sızmış bak. Bir de viski içmiş bak. İyi, kalbi iyi, kalbi iyi. Ne bu?
Bir mermi kalmış. Rus ruleti mi oynuyordun lan yoksa? Hı?
Lieutenant.
İçine yapıştır. Vur bir tane.
Wake up, Lieutenant.
Ne diyorsun yerde? Manyak. Ha?
It's me, Connor.
Üf, güzel orada.
I'm going to sober you up for your own safety.
Hey!
I'll have to warn you, this may be unpleasant.
Leave me alone, you fucking android.
Bak yine fucking makin.
Get the fuck out of my house.
Gitmiyor.
I'm sorry, Lieutenant, but I need you.
Ne yapabilecek? Hadi. Yiyorsa kaldır götür hadi.
Thank you in advance for your cooperation.
Get the fuck out of here!
Bak işte yine fuckmak. Vallahi döverim ha. Haberin bile olmaz dövdüğümden.
Sumo! Attack! Good dog. Attack!
Haberin olsun. Dur bakayım burada.
Fuck, I think I'm gonna be sick.
Üstüme kusma sakın. Gel buraya.
Oh, leave me alone, you asshole.
Bir de bebek bakıcısı olduk ya.
I'm not going anywhere.
Tamam yine gitmezsin hiçbir yere. Gel 2 dakika. Bak ya. Çocuk gibi yemin ediyorum çocuk gibi.
What the hell are you doing?
Gir bakayım şuraya.
I don't want a bath. Thank you.
Soran oldu mu?
Sorry, Lieutenant.
Gir şuraya.
It's for your own good.
Aç bakayım. Buz gibi aç. Soğuk aç.
Ah! Ah! Turn it off! Turn it off!
Uyandı galiba.
Ah!
Günaydın.
What the fuck are you doing here?
A homicide was reported 43 minutes ago. I couldn't find you at Jimmy's bar, so I came to see if you were at home.
<sighs> Jesus, I must be the only cop in the world that gets assaulted in his own house by his own fucking android.
Ne saldırıya uğraması?
Can't you just leave me alone?
Asla.
Maybe you should drop the case. They'll assign someone else, and I can focus on my mission.
Your goddamn mission, that's all you care about, huh?
Listen, Lieutenant, you're not yourself. You should...
Beat it, you hear me? Get the hell out of here!
Sataşmayacağım.
I understand. I sincerely hope you come to terms with your personal situation.
This homicide, what do we know about it?
Hı hı. Meraklı. Göt sene.
A man was found dead in a sex club downtown.
Seks mi? Kesin gidelim.
The report says that an android may be involved.
Ne olur gidelim lan. Kalk lan.
You know, probably wouldn't do me any harm to get some air.
Bak kalk. He, bu da duydu seksi bak hemen.
There's some clothes in the bedroom there.
Hemen hemen bak nasıl hemen bir anda ayıldı gördün mü?
I'll go get them.
Vallahi ölüyü diriltir.
What do you want to wear?
Whatever.
Ne giydirelim? Yok mu bir hippimiz? Hippi olur, hippi güzel.
Are you all right, Lieutenant?
Yeah. <sighs> Wonderful. Just give me 5 minutes, okay?
Hadi sen 6 dakika. Tüm viski boşa gitti ya.
President Warren issued an warning to Russia in her speech to Congress today, where she demanded that all Russian troops withdraw from the Arctic region immediately.
Hadi evi gezelim. Kendini vurmaya mı çalıştın ya sen? Hı?
The Kremlin has yet to respond, but this is de-escalation in the conflict.
Bir de bir mermi var. Bir söylemeyeceğim.
Many experts are suggesting the specter of a third world war draws closer.
Sana ne ya? Mıkkı der. Aramız bozulur falan. Gerek yok. Aha, fotoğraf. Aa, kim o? Anderson Cole. Hank oğlu. Ana gitmiş lan oradan. Ne oldu acaba? Android falan mı öldürdü acaba, ne yaptı? Üf. Cix olmuş. Vallahi mükemmel olmuş yani. Yaşmış.
Be a good dog, Sumo. I won't be long.
Biraz daha bakınamıyor muydum eve ya? Aleykümselam Quiver. Bir sürü şey varmış. Hiçbir bitini bulabilmişiz ya. Burada sadece bir tanesini mi bulabiliyorduk? Diğer seçenek neydi anasını satayım? Hank'in köpeğini vur mu? Hangi bölüm? Bu mu bu kararını merak ettiğim bölüm Nita? Ben bu Marcus'la biraz fevri oynamak istiyorum ya. Bilemedim. Asma kesme tarzı. Gerçi abi bu avrat ne isterse o.
This is crazy. If they catch us, we're dead.
What do we do now?
We need to find the CyberLife warehouse. That's where they keep the spare parts.
Kardeşim benim ceketim nerede ya?
Follow me.
Ben seninle her yola full oldum. Ben rahat ol. Koşsan evladım. Marcus. Çok ablak koşuyorsun Marcus. Gacı nerede? Heh.
Don't let them see us.
Geldim abla.
Watch out.
Now what do we do?
Kararlarını bizim belirlediğimiz bir film gibi düşün.
Let's find another way.
Quiver. Yürüsene oğlum. Yani Max Payne gibi de sayılmaz.
Marcus, climb up here. The warehouse is up ahead. We're almost there.
CyberLife warehouses.
Yok ya.
We have everything we're looking for.
First, we have to get rid of that drone.
Ananı avradını gördün mü? CyberLife yazan bir bina. Mümkün değil CyberLife deposu olması.
Leave it to me.
O drone'un ağzına sıçtım, siz rahat olun. Hemen analiz ki. Buradan gitsek. Çok yüksek olur. Peki. Buradan gitsek.
Bak olur.
You okay?
Yeah, I'm fine.
Good job, Marcus.
Teşekkürler.
Quick, open the other crates and fill your bags. Take as much as you can.
Hı hı. Bir sürü biyokomponent. Bu kadar mı ya? Hepsi.
You were trespassing on private property. Your presence constitutes a level 2 infraction. I will notify security.
Anlamadım.
John! Goddamn machine! Where is it this time? John!
I need your help.
Aha.
John!
Dur. Görmez be.
First the drone, now this. Just my luck.
Let's finish up and get out of here. Try to find some blue blood. We still don't have enough.
Abi kutu kim ya? Ha, şu. Ay, Android.
Why aren't you like us? Don't you want to be free? You could join us.
Beğendi, hoşuna gitti.
That's all we can carry. Let's go.
Bunlar umurumda değil. Ne demek? Daha fazlasını taşıyabiliriz bence.
Take me with you.
Gel olur.
He's on their side. We can't trust him.
He took a risk for us. We can't just leave him here. We can't bring them back with us. It's too dangerous.
Kimseyi geride bırakmamız olmaz.
They come with us.
North salak salak iş yapmak.
I know where you can find more spare parts.
Aha.
What do you mean?
The trucks.
Bak gördün mü?
They're full of biocomponents. They run on autopilot, but they can be driven manually with a key.
Where is this key?
Down there, in the control station. There are two human guards. We'll have to get the key without being noticed.
This is suicide, Marcus.
Hallederiz.
Our bags are full. We got what we came for. Let's go before they catch us.
Daha fazlası varken niye elimizdekiyle idare edelim?
It's a truck full of spare parts. There'd be enough for all of us. We can't pass this up.
Aynen öyle.
And if we get killed, our people will have nothing.
Kesinlikle öyle.
We can't take that chance. It's too risky.
Ben bu uğurda ölürüm abi. Ben bu uğurda ölürüm.
Wait here. If I'm not back in 10 minutes, go without me.
Marcus.
Aynen öyle.
I'm coming with you.
No, I'm going alone.
Hayır.
It's not worth it for both of us to risk losing our lives.
Sen varken işime odaklanamam ben. Dikkatimi çok dağıtıyorsun. Üf. Josh. Umurumda değilsin Josh. Hayır. Bura olmaz. Oğlum salak salak iş yapmayın. Köpek gibi ağzınıza sıçtırmayın şimdi bak. Köpek katil etmeyin beni.
Goddamn dogs. What the fuck are they barking at?
Could be the weather. They don't like storms.
Yeah, I was gonna take my kids camping this weekend. So much for that.
Is Mike still in Zone 4?
Looks like it. And he should be done already.
Better off in here than out patrolling in that.
Shit. What's going on?
Lights are still on outside. Must be the fuse box.
I got a flashlight somewhere. Here it is.
Fuses are over there.
I don't know shit about electricity. And I don't get paid to fix fuses.
Let's just flip the switch. If that doesn't work, we can call maintenance.
What the fuck is this? There must be someone in here. Show yourself! We know you're here!
I don't know what you think you're doing, but you better come out right now.
Oğlum her şeyi bana niye soruyorsun ya? Bir dakika kulak kaşıtmıyor. Hadi gidelim.
Did you get it? Nice.
Hurry! Get in!
Henüz açmadım, bir şey yok. Bunlar tam salak ha. Hiç ruhları duymadı anasını satayım. Bende drop gözükmüyor ya Mico. Oyunu bitireyim, hepsini toplu atacağım ya Mico.
A truckload! We stole a whole truckload!
We got biocomponents for everybody.
We couldn't have done it without Marcus.
Aynen öyle. Biat edin köpekler.
Hı hı.
I came to Jericho because here androids are free.
Bak işte. Orospu Josh.
Free to live in the dark, hoping that no one finds us. Free to die in silence, waiting for a change that's never gonna come. But I don't want that freedom. And I'm not gonna beg for the right to smile, or love, or stand tall.
Böyle özgürlük mü olur ama?
I don't know about you, but there's something inside me that knows that I am more than what they say. I am alive, and they're not gonna take that from me anymore. Our days of slavery are over. What humans don't want to hear, we will tell them. What they don't want to give, we take. We are people. We are alive.
Hı hı. We are alive oldu.
We are free.
Evet. İsyan başlıyor. Benim ceketim nerede? Evet, bu bölüm de burada bitsin.